Çorum Belediyesi Çorum Sanayi Sitesi'ne 3. bağlantı yolunu açmak için çalışmalarını sürdürüyor. Altyapı çalışmaları devam eden yol tamamlandığında şehir merkezi, Ankara yolu ve sanayi sitesi arsasında yeni bir bağlantı daha sağlanmış olacak.
Sadece sati üzerine bir asfalt döküp geçmiyoruz.
Daha önceden Çorum Sanayi Sitesi ile şehir merkezi ve Ankara yolu arasında bağlantıyı sağlayan iki ayrı yolu tamamlayarak trafiğe açan Çorum Belediyesi son olarak 3. bağlantı yolu için çalışmalarını hızlandırdı. 25 metre genişliğindeki çift şeritli yol altyapı çalışmalarından sonra asfaltlanarak kullanıma açılacak.
Tabii yaptığımız yerlerde
Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşkın, Fevzi Çakmak 3. Cadde ve Mimar Sinan Mahallesi 15. Cadde üzerinden sanayi sitesine ulaşan 3. bağlantı yolunda incelemelerde bulundu. İncelemelere Mimar Sinan Mahalle Muhtarı Fevzi Şeker ve Gülabey Mahallesi Muhtarı Hasan Belli de katıldı. Yeni bağlantı yoluyla ilgili bilgi veren Başkan Aşkın, yeni açtıkları yollarla sanayi sitesine ulaşımın daha kolay hale geldiğini belirtti.
Evet, Mimar Sinan mahallemizdeyiz. Fevzi Çakmak Caddesi 3. Sokak 3. Cadde ve 15. Cadde Mimar Sinan Mahallesi'nin Mimar Sinan 15. Cadde'deyiz. Buradaki çalışmalarımızın artık sonuna doğru yaklaşıyoruz. Çok önemsediğimiz bir yol burası. 25 metrelik yeni bir yol açıyoruz 15. Caddeyi ve yukarıdaki küçük sanayi sitemize bağlıyoruz. Şehrimizle küçük sanayi sitesi arasındaki 3. ve son bağlantı yolumuz burası. İnşallah burayı da kısa bir süre içerisinde tamamlayacağız. Tabii yaptığımız yerlerde sadece sati üzerine bir asfalt döküp geçmiyoruz. Altyapı çalışmalarını önce tamamlıyoruz. Ondan sonra da asfaltla buluşturuyoruz. Burada da öyle yapacağız ve inşallah 1-1,5 ay içerisinde altyapısı tamamlanmış bir şekilde 25 metrelik bir yolla Mimar Sinan mahallemizi, aslında şehrimizi küçük sanayi sitesiyle 3. bir noktada buluşturmuş olacağız. Bu hem sanayideki hareketliliğe bir katkı sağlayacak hem de Mimar Sinan bölgemizdeki yakın çevredeki hemşehrilerimiz daha rahat bir ulaşım imkanı bulmuş olacaklar. Ben mahallemize, şehrimize bu yolumuz hayırlı olsun diyorum.
Mimar Sinan Mahalle Muhtarı Fevzi Şeker de yeni bağlantı yolları ile ulaşımın daha kolay hale geldiğini belirterek Belediye Başkanı Halil İbrahim Aşkın'a teşekkür etti.
Bugün de burada yine Mimar Sinan 15. Caddenin sanayiye bağlantı noktasında, Fevzi Çakmak 3. Caddenin Erzurumdere bağlantı noktasında bölünmüş çift taraflı bir yolun çalışmasını başlatıyor. Biz ne kadar teşekkür etsek kendisine azdır. Gerçekten mahallemizin Ve Çorum halkının ulaşım noktasında oldukça etkili olabileceği bir yol çalışması bu. Burada Erzurum'da olsun, hastane yolu olsun, sanayi yolu olsun, olmazsa olmazı alternatif yolları bize sergiliyor. Ben burada bu çalışmalarından dolayı mahallemiz adına, şahsım adına önce başkanımıza, başkan yardımcımıza, fen işleri müdürlüğüne, su işleri müdürlüğümüze hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Mahallemize hayırlı olsun diyor, saygılar sunuyorum.
Yığın, yığın çalışsın.